Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BİM'de satılan E8 model akıllı saati inceleyeceğiz ve kurulumunu yapacağız. Kutudan bu şekilde çıkıyor. Şöyle çıkaralım. Bu şekilde üstünde şu an jelatini var ve sıfır şarjla çıkıyor. Ben birazcık şarj ettim video çekeceğim için. Şöyle kutudan başka çıkanları gösterelim. Şarj aleti çıkıyor bir adet. Ve bir tane de kullanım kılavuzu çıkıyor. Ve garanti belgesi. Bunları şöyle koyayım. Kenara atalım. Şimdi şu jelatini sökelim. Şurada ortada siyah düğme var. Oraya 3 saniye basılı tutuyoruz ve titreşimli bir şekilde açılıyor saat. Evet, açıldı şimdi. Şimdi şuna basarak şu şekilde menülerde geçiş yapabiliyorsunuz. Burada geldi, size gelen, telefonunuza gelen mesajlar geliyor. Burada egzersizleriniz. Diğerde ne var? Kronometre. Aramak için uzun bas diyor. Yani şu anda telefonu arıyor sanırsam. Ama telefonu şu anda daha bağlamadık biz. Telefonu bağlayacağız. Şöyle arkasında şu iki yeri takarak şarj ediliyor. Onu da göstereyim. Şarj adaptörünü şöyle açalım bir. İlk. Şu iki tane bakın şurada dişli var. Saatin tam şu şekilde oraya getiriyoruz. Ve burayı da zaten adaptörü takıyorsunuz. Şarj başlıyor. Evet, şimdi buradan başka Bluetooth varmış. Ve kapatmak için uzun bas diyor. Geri çıkalım.
Evet, çıktık. Şöyle basılı tutalım buraya. Yine aynı şekilde şu alttaki tuşa basılı tutarak değişiyormuş. Ekrana değil. Ondan sonra bir daha basılı tutalım. Bu da ikinci şey. Şöyle de üçüncü olarak bunu veriyor. Bence en güzeli bu şu an ekrandaki. Sonra başka özelliği bakalım. Şöyle elde duruşuna bakalım bir. Şöyle geçiriyorsunuz. Şuradan şöyle sıktıktan sonra şöyle. Birazcık fazla sıktım. Şu şekilde. Elde şu şekilde duruyor. Bence gayet güzel bir duruşu var. Basalım. Kalbimizi ölçelim. Ölçüyormuş şu anda. Şöyle içinde görüyorsunuz yeşil. Şu an 83'müş kalbim. 82. Evet, şu anda ölçtü. 85. Evet, kapattım. Başka. Başka bu ne olduğunu bilmiyorum. Buradan mesajlar geliyor. Burada egzersizler ve diğer tekrar başa döndük. Şöyle daha iyi kontrol etmek için elimden çıkaracağım. Evet, şimdi telefona bağlayalım. Normal Google Play'den veya App Store'dan indirebilirsiniz. Şurada şu WearFit 2.0 uygulaması. Buradan ayarları tıkladıktan sonra saat bağlantısı yazıyor. Buna tıklıyoruz. Bilekliği bağlayın diyor.
Videoyu bir dakikalığına durduruyorum arkadaşlar. Lütfen beni desteklemek istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
GPS açıyorsunuz. İzin verin. Bluetooth'la E8 olarak zaten direkt şu şekilde çıktı. Evet, şu anda bağlandı olarak gözüküyor. Saati de şu anda aynı görüyorsunuz, bağlandı. Buradan geri çıkalım. Şu an saatimin şarjını %20 gösteriyor. Saat ayarlarına girelim buradan. Bilekliği bul diyor. Büyük ihtimalle titretecek. Şöyle. Evet. Kapattım onu. Saate basınca kapatıyormuş. Buradan başka hatırlatıcı ayarları var. Burada çağrı bildirimleri, mesaj bildirimleri, bunları kapatabilirsiniz. Açık kalsın. Alarm var. İstediğiniz gibi alarmı kurabiliyorsunuz. Hareketsizlik uyarısı veriyor.
Başka uygulama bildirimleri var. Yine aynı şekilde. Buradan hangi uygulamaları desteklediniz? Snapchat'i destekliyor. Benim kullandığım WhatsApp ve Twitter var. Ben bunları açmışım. Facebook'u da isterseniz açabilirsiniz. Kapatıyorum. Sonra bakıyorum. Rahatsız etme var. Rahatsız etme de birisi bildirim atsa da, arasa da, çalsa da telefonunuzda hiçbir şekilde titreşim olmuyor. Zaten telefonunuzda dil direkt otomatik olarak Türkçe oluyor. Yani hani her şeyde şöyle göstereyim. Spor, uyku falan direkt Türkçe oluyor. Ekran ışığı, bilek hareketine göre ekran ışığı diyor. Kapatalım. Kapansın bir. Kapanmasını bekleyelim. Şuradan ekran ışığını açtım. Böyle sallayınca direkt açılıyor. Ben kapatıyorum bunu, çok şarj yiyor. İsterseniz açabilirsiniz. Başka saat yazılım güncellemesi var. Ama büyük ihtimalle güncelleme zaten yoktur. O yüzden geri çıkıyorum. Daha yeni <laughs> aldım saati zaten. Başka bir özelliği. Ha, şu bir de şu vardı. Şunu da göstereyim size. Şuradan telefonu bırakıyorum. Ayarlar bu kadardı. Şuradan telefonu bıraktım. Şuradan ayarları giriş yapalım. Evet. Kronometre var. Bul var. Şimdi buna basılı tutuyorum. Evet, şu anda telefon çalıyor. Telefonda kimse aramıyor yani. Evet, kapattım. Ve telefonu bu şekilde arıyor, çalıyor. Güzel bir sistem. Zaten diğer smartwatch akıllı saatlerin hepsinde bu uygulama var. Genelinde var. Diğer smartwatch akıllı saatin şurada üstten yukarıdan ekledim. Şu an oradan ulaşabilirsiniz diğer saatlerde. Bunun 100 lira gibi bir 99 lira, daha doğrusu 99 lira gibi bir fiyatı var. Bence fiyat performans olarak çok güzel bir saat ve kolda da gayet şık duruyor. Şu şekilde takalım yine. Bu şekilde videoyu da bitirelim. Gerçekten de hani dediğim gibi güzel de duruyor. Kolda şık bir görüntüsü var. Şu şekilde bakabiliriz. Buradan değişelim. Nasıl ana sayfasına gelelim.
Anlatacaklarım bu kadardı. Zaten dil direkt otomatik olarak telefon diline göre ayarlanıyor. Rahat, gerçekten güzel. Klasik kıyafetle her şeyle gider. Videoyu beğendiyseniz eğer sormak istediğiniz sorular varsa aşağıdan yorumlara yazabilirsiniz. Şuradan çıkan kartlardan smartwatch akıllı saati bulabilirsiniz. Diğer saat incelemesini de. Sormak istediğiniz sorular varsa aynı şekilde aşağıdan yorumlara yazmayı ve videoyu beğendiyseniz lütfen like tuşuna basmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.